Okan, kanalımızı burada nasıl unutursun Okan?
O aboneler, izleyiciler hepsi burada.
<laughs> Evet, herkes burada kalmış.
<laughs> Hadi.
Biz bu önlerinden geçip gitmişiz.
Hadi çabuk hep beraber tekneye gidiyoruz şimdi.
<laughs> Merhaba, ben Buse.
Merhaba, ben Okan.
Yarım kamara başlıyor.
Sesim niye öyle çıktı acaba? Merhaba, ben Okan. Bu daha iyi oldu. <laughs>
<laughs> Bugün Hattat Koyu'na gidiyoruz. Aynı zamanda Palmiye Koyu da deniyormuş oraya.
Atla atla bir güzel günümüzü geçireceğiz. Balık tutmaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Umarım tutabiliriz, yoksa aç kalacağız.
Evet. O zaman teknemize kurulmaya başlayalım.
<laughs> Nasıl çıkacağız buradan hiç bilmiyorum.
<laughs> Ben de hiç bilmiyorum.
Şu an çok gerildim ve panik oldum.
Şurası komple kapalı. Kaldırmamız mı gerekiyor?
İndir indir indirin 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 abi, indir indir indir. İndir, tamam, burada bırakın.
Harikasınız. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Dönder, dönder, dönder. <laughs> Bir an hiç çıkamayacağız falan sandım. Heyecanlı mısın? İkinci gecemiz olacak. Farklı bir koyda.
Çok heyecanlıyım çünkü e, ilk yaptığımız seyir kısa bir seyirdi. Yani iki yan koya geçtik. Ama şimdi Torba tarafına gideceğiz. E, ve ilk defa bu kadar uzun seyir yapacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Dayı! Dalgayı verdi bize. <laughs> Acayip bir yer burası. Su inanılmaz güzel.
Acayip güzel bir yere geldik.
Deniz. Deniz inanılmaz güzel. Hattat Koyu gerçekten Cennet Koyu'ndan çok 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 daha güzelmiş. Suyun rengi, bu palmiyeler acayip bir ambiyans katmış buraya. Geldik, gördük Hattat Koyu'nu. Nereye demir atacağımıza, çapa atacağımıza baktık. Nereye bağlanacağımıza baktık.
Akşam ne yiyeceğiz?
Ee, evet, akşam ne yiyeceğiz?
<laughs>
Yanımıza hiç akşam yemeği falan almadık. Yani tek sabah kahvaltılık var. En kötü balık tutamazsak akşam kahvaltılık yeriz gibi gözüküyor ama <laughs> şimdiki amacımız e, balık tut, pişir ve aç kalma.
O yüzden şimdi Hattat Koyu'ndan çıkacağız ve e, şu adaların o tarafa gideceğiz. Orada balık olduğu söyleniyor. Bakalım istediğimiz balıkları alabilecek miyiz? Şimdi diyeceksiniz ki hani adanın yanına gidip balık tutacaktınız, çiftlik yanına ne işiniz var diyeceksiniz. Gittik adaya da baktık herkes toplanmış burada. <laughs> Bütün balık çektiğini burada takıldık peşlerine. Onlar bizi getirdiler böyle bir çiftlik yanına.
Evet, şu anda e, şuradaki balıkçı abilerimize onlara teknemizi bağlayıp bağlayamayacağımızı soracağız. Çünkü burası elli metreymiş ve demir atamıyoruz maalesef burada.
Abi rastgele kolay gelsin. Abi teknemi size bağlasam olur mu? Derinmiş burası, çapa atamadım.
Tamam.
Kupez mi abi o? Bayağı büyük ha.
Aynı performans senden bekliyoruz. Ve benden bekliyoruz.
Vallahi şu an tırtıklıyor ama. <laughs> İlk defa çiftlikte balık tutuyorum, çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlandım. Kocaman bir şey geliyormuş gibi. Volkan niye o kadar eğildi o öyle?
Ağır.
Ciddi misin?
Güçlü bir şey geliyor.
Hadi.
Oo.
Hadi.
<laughs> Bayağı kafa atıyor ha.
<laughs>
Oo, bu ne? Bunlar hep aa, kaya balığı bunlar.
Aa, sakın elleme.
Aslan mı abi o?
Hayır, iskorpit o. Sakın elleme.
Zehirli değil mi?
Evet, dur. Pensen var mı çıkartmak için?
Yok abi. <laughs> Bak bunların hepsi gerekiyor, gördün mü?
Evet.
Rengi gridir. Mesela bu iskorpiti gördün, kırmızı.
Evet, kırmızı.
Bunu ellemiyorsun.
Tamam. Evet, şu anda mamun kullanıyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? Normalde canlıydı bunlar ama.
Of, bayağı da büyükmüş.
<laughs> Evet, öldüler. Şeyimiz biraz küçük. İğnemiz maalesef. Tamam.
Şimdi bunu ne yapıyorsun? Ha, ben seni salacağım şuradan kafadan.
Tamam abi. Heh.
Şimdi bak, o iğnenin tam altında ortada duracak o.
Bu. Şurada.
Aynen tam orada duracak, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra o e, verdiğim hamuru da
Aha. Şöyle.
şeye, o yaya sıktıracaksın böyle. Tamam mı?
Tamam. Bu yaya.
Evet, o yaya sıktıracaksın.
Tamam.
En dibe vardıktan sonra beş tur yukarıya çıkartacaksın.
Tamam.
beş tur ya da üç tur.
Aha.
Ondan sonra üç turdan sonra e, hamuru silkeleyeceksin yukarıya doğru. O hamur bulutun içerisinde kalacak o yem.
Dağılacak biraz. Anladım.
Tamam mı? Ancak öyle alabilir.
Anladım. O, o zaman ben iğneye bir şey takmıyorum.
Hiçbir şey.
Zaten silikonlar onu kandıracak.
Aynen öyle. Sahte yem o.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Tamam, süper. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Harika. Bakayım kurşunlu şeye. Hmm, içinde yem var.
Evet. Abi balıkçılık kültüründeki en sevdiğim yanlardan biri bu. Yani çok yardımcı oluyor bize herkes. YouTube'da da öyle. Yani evet.
YouTube'da da öyle ya gerçekten. Çok fazla şey öğrendik iki videoda.
Ee, izleyen bir izleyen izleyen birçok kişi bir sürü yorum attı ve yorumların hepsi bilgilendirici yorumlar.
Evet. Ah. <laughs> Galiba geldi. Anlayamadım da tam.
Bunlar ne?
O isparoz.
Isparoz. O da küçüğü.
Alttakine bakayım.
O da küçüğü herhalde.
Kızgın yağ, kızgın yağda tavada çatır çatır olur o.
Oh, un da almıştık yanımıza zaten. <laughs> Harika. Ben dedim sana büyük hissediyorum Acun abi dedim ben sana. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Özür dileriz. Ama biz de açız yani, ne yapacağız ki? Vahşi doğa.
Hadi at hemen at. <laughs> At yakala birkaç tane de bak.
<laughs> Nasıl şanslıyım bugün değil mi? Hemen atıyorum.
Bende şans yok, al hadi.
Doyduk akşam arkadaşlar. Doyduk. Çok mutluyum şu anda. Hem de unla munla çok güzel oluyormuş.
<laughs>
<laughs> Çünkü yanımızda bir tek un ve kızartma yağı var. <laughs> Allah geldi. Geldi.
Tamam çek.
Çekemiyorum. Çok çekiyor. Çekemiyorum. Olta kırılacak.
<laughs>
<laughs> Gerçekten olta kırılacak.
E takılmış olma şansı var mı abi?
Bayağı çektim ama.
Yok, çekiyor.
Çekiyor çekiyor, balık geldi. Kocaman bir şey geldi. Balık mı gelmiş?
Evet.
Ama e, ona ba- başka bir şey yoksa o o kadar şey yapmazdı, çekmezdi.
Evet.
Bir yere de takıldı o zaman herhalde.
Bu gene aynısı.
Tamam.
Güzel.
Değil mi?
Aynı.
Evet.
Güzel.
Buse tutuyorsun vallahi.
<laughs> Yemeği bekleriz.
<laughs>
<laughs>
Sen, sen biliyorsun bu işi, hadi.
Elinden aldım ama kusura bakma.
Aşağı bir şey tutma abi. Sarı Ee, tabii tabii.
Bir daha vursun tasmalayacağım.
Yavaş yavaş çek istersen.
Yok, bir daha vursun tasmalayacağım. Ah, alıyor. Aldı. <laughs>
Aldı mı?
Aldı.
Ay nerede? Ağzında yoktu.
Götürdü canım diye yuttu direkt.
Vay be. Ciddi misin?
<laughs> Evet. Bir şey şahit olduk.
<laughs>
Evet. üç tane balık tuttuk. Ne tutmuştuk? Abiler söyledi de <laughs> unuttum.
Unuttum adını. <laughs> Yine unuttum.
üç tane güzel balık tuttuk. Tam yağ atıp, böyle unlayıp yağ atıp kızartmalık. Şimdi burayı sonlandırıyoruz. Çünkü birazcık da yüzmek istiyoruz ve tekne çok pislendi. Tekneyi temizlemek istiyoruz.
Ve çok acıktım ben artık gerçekten.
Acıktık da e, o yüzden şu anda Hattat Koyu'na geri dönüş yapıyoruz.
Harika. Demir atacağız.
Burası burası Salihli Adası'nın yanıymış.
Kendimizi güzel bir yere bağlayacağız.
Salih Adası. Şunu.
Evet.
Evet arkadaşlar, balıklarımızı tuttuk ve Hattat'a geri döndük. Evet, şu an çok düzgün bir şekilde çapamızı attık. Ve Buse şimdi suya girip bizi bağlayacak. Sıra sende Buse, hadi bakalım.
Soğukmuş.
<laughs> Şu renge bak, şu güzelliğe bak. Acayip bir yer. İplerini almadın Buse.
İp almam lazım. Çok soğukmuş. <laughs> Bayağı soğuk.
Çek bakalım Buse Hanım. Bak bakalım Okan neler çekmiş. Empati yap birazcık.
Çekemiyorum.
Ya nasılmış Buse? Empati yap biraz.
Gerçekten. Gerçekten zormuş. Sanırım oldu ya. <laughs>
Bağla bakalım Buse Hanım.
Çok soğuk. Şurası bizim için yapılmış. Burada bir doğal daldan mapa var <laughs> arkadaşlar.
Harika. Ohohoho. Çok iyi.
<laughs> Soğuk değil mi?
Çok güzel.
Evet. Ocağımızı taşıyıp tam şurada balıklarımızı, tuttuğumuz balıklarımızı yapacağız. Değil mi?
Tutuyorum balığı.
Hı?
Balığı tutuyorum.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Bir tanesinin içinde tuz da var. Ben onu tavuk için almıştım. Eğer tuza benzeyen iki tane şey varsa ikisini de al. Gerçekten tabak boyunda. Üç tane balık tuttu. Ben de tuttum balık ama zehirli balık tuttum. Yenmeyecek balık tuttum.
Yağlı bir balıkmış.
Bayağı yağlı.
Niye öyle?
<laughs>
<laughs> Yağlı vıcık vıcık.
Heh, tamam. Bayağı etli balık ha.
Ne durumdayız? Ben bunları atayım mı?
Hazır olmak üzere. At. Şey, büyüğü tek bir yere koyalım.
Tamam. Eline dikkat et.
Hadi güreşiyoruz, gel.
Nasıl görüşürüz? Allah. <laughs> Cennet koyu mu Hattat koyu mu?
Hattat.
Net değil mi?
Ya farklı bir yer. Şöyle farklı bir yer. Şimdi e, burası bir kişiye aitmiş. O da işte Hattat. Mehmet Hattat değil mi? Yanlış söylemiyorsam.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kendisi buraya bir sürü palmiyeler getirmiş ama yüzlerce palmiye var yani. Bayağı şuradan başlayıp böyle çevriliyor. Cennet Koyu'nda ağaçlar böyle üzerine doğru geldiği için yeşil bir deniz var ama burası çok değişik yani. Burada turkuaz, yeşil.
Hmm.
Denizin elli tonu burada ve evet çok az var bak yani. iki tane yat var burada. Bir de balıkçı abi var, o da gider herhalde.
Hmm. Ne yapıyorsun Okan?
İlerliyor.
<laughs>
Ha, yemek üstündeyken yerlenmez değil mi?
Yok yani elemez. Altındayken yerlenir.
Şimdi dedik yani yanımıza hiçbir şey almadan işte balık, balık tutabilirsek e, yemek yiyeceğiz, yoksa aç kalacağız dedik. Bunu biraz abartmışız. <laughs> Yanımıza yani ne soğan ne domates, böyle bir hıyar, efendim şöyle birazcık haydari maydari bir turşu falan.
Hiçbir şey almamışız.
Yani böyle balığın yanında güzel gidecek yeşillik falan hiçbir şey almamışız. <laughs> Herhalde hiç ümitli değildik.
Rezalet.
Hani balık tutacağımız dair.
<laughs> Ama bu kadar da değil yani.
<laughs> Balık tutunca işler değişti.
Buse, portif duşu aldın mı?
Portif duşumuzu aldık. <laughs> Ama henüz ben duş alamadım.
<laughs>
<laughs> Hadi gel beni portif duşumuzu yıka lütfen.
Hadi yıkayalım.
Şuraya şunu asıyoruz. Altında hortumu var. Basıyoruz. Su akmaya başlıyor.
<laughs> Neye basıyorsun?
Altında şeyi var.
Şuna mı basıyorsun?
Şuraya basıyorsun.
Aman dur akmasın. <laughs>
Evet, sabah tam şu karşı tarafa bağlamıştık. Sonra buraya geldik.
Çünkü e, koyun bu tarafından geçen teknelerin, yatların bütün dalgasını biz burada yedik. Ve bu tarafa gelmediğini, evet bu tarafa gelmediğini fark ettik.
Evet. Tam şuradan buraya vuruyordu. Burada bir yol var.
O üstündeki arı, yapay arı kovan olmasın sakın Buse.
Hayır.
Oo, ne güzel bir yer.
Evet.
Çok iyi bir yermiş gerçekten. Böyle buranın tek kişiye ait olması harbiden enteresan bir şey.
Çok iyi değil mi?
Hem, <laughs> hem de yani hem iyi hem kötü. Öyle bir şey nasıl olabilir ki?
Şuraya bir ev yapmak mesela çok
Evet, şu an çok enteresan bir şey oluyor. Bilmiyorum müzik sesi size geliyor ama arkada darbukalar, İlben sesler falan çalmaya başladı bir anda.
şansımızda. Biz de hoparlörden müzik açmasak çok güzel doğa sesi, sessiz bir koy falan derken. <laughs>
<laughs> Şu an şey çalıyor. Neydi bakayım? Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Yok artık.
Dan, bak darbuka vur.
Ama çok
Bu şarkımda aşkımı anlattım sana.
telif yiyeceğiz.
<laughs> Evet abi, şu an e, koyun sonundaki Hattat Bey'in e, köşküne doğru ilerleyip bu darbuka seslerin geldiği e, düğüne sızmaya çalışacağız. Belki bedava alkol falan buluruz. <laughs>
<laughs> Mehmet Hattat Palmiyeoğlu burada gördüğünüz üzere palmiyelerin hepsini saklıyor. Ee, burada yetiştiriyor.
Harbiden baksana.
<laughs>
Niye bu kadar dip dibe dip dibe dip dibe.
E baksana saksıda hepsi.
Bunlar fazla gelmiş demişler ki at buraya gitsin. Trendyol'da bir tane ismini hatırlamadığım bir mağazadan e, bu ledleri sipariş ettik.
Bir daha hareket etmek istemiyorum.
Bir tanesi beş metre, bir tanesi on metre. Bayağı fiyatları uygun. Pilliler. Yani elektriğe bağlama falan derdi de yok. E, gittiği yere kadar. Zaten ne kadar aldık Buse?
on lira falan.
İşte <laughs> on liraya on beş liraya bir şey aldık. E, ama şimdiden çok güzel bir görüntü kattı bence. Evet arkadaşlar, abiler, ablalar, şu anda dişi kuş Buse yuva yapıyor. <laughs>
<laughs> Teknenin en güzel sahnelerini hep seninle çekiyorum.
Kamerandan mutlu musun?
Çok mutluyum. Her zamanki gibi çok mutluyum.
<laughs>
Dediğim gibi böyle oturabilmek burada çok keyifli oluyor. Şu anda minderlerimiz ıslanması ve ışığımızı tentemize bağlamış olmamız beni biraz üzdü. <laughs> Çiğ düşeceğini düşünememişiz. <laughs>
Şu dış kapağı bir şey yapalım.
Buraya acaba duvar örtüsü mü yoksa senin dediğin gibi poster gibi bir şey mi?
Bence duvar örtüsü olabilir. Şöyle hippi bir şeyler yapıştırabiliriz. <laughs>
<laughs> O zaman iyi geceler. Ben yatıyorum. Evet.
Tamam, bağla. Günaydın. Günaydın demiştik galiba. <laughs> Biz uyandık. Güzel kahvaltı yaptık. Çok güzel bir suda yüzdük. Normalde e, iki Yanko'ya Demirbükü'ne geçecektik. Orada gene bir balık denemeleri yapacaktık. Ama saat on ikiden sonra e, dört beş bofor, altı bofor diye rüzgar devam ediyor. O yüzden dönmeye karar verdik. Bu seyrimizin de böylelikle sonuna geldik. Şimdi Türkbükü'ne doğru seyre çıkıyoruz. Görüşürüz Hattat Bey.
Evet. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Şimdi Türkbükü'ne döndük. Limana giriş yapmaya çabalayacağız birazdan. Ve sonrasında teknemizi yıkayıp artık mesaiye başlayacağız.
Evet. Ve bir sonraki videomuzda
Yalıçiftlik taraflarına gidip e, güzel koylar bulmaya düşünüyoruz.
çok heyecanlı.
Orada daha önceden kamp yaptığımız e, Kargıcak koyu var. Ya da Kargıcık koyu, ikisini söylüyorlar.
Kargıca.
Kargıcak koyu var. E, oraya ulaşmaya çabalayacağız. Neyi unutmasınlar?
Abone olmayı, bizi beğenmeyi, <laughs> videomuzu beğenmeyi veya dislike yapmayı unutmayın.
Ya da dislike yapmayı. <laughs>
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.